Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir tarifle karşınızdayım. Bu güzel tarifi sizinle paylaşmak istiyorum. İnanın ki o kadar lezzetli bir sos oluyor ki siz de yaptığınızda, denediğinizde göreceksiniz ve herkes sizden bu güzel sosun tarifini isteyecek. Ben her yaz yaparım ve kışın tüketirim. İnanın ki o kadar lezzetli oluyor. İsterseniz e, size malzeme listemi paylaşayım. Gerekli olan malzemelerimiz üç kilo Linda domates kullandım ben. Kabuklarını soydum. iki yüz elli gram kadar fındık biberim var. Acı olduğu için çok kullanmadım. iki baş sarımsağım. Tuzum var. E, tuzumu damak zevkine göre. bir çay bardağı zeytinyağım var. Yarım çay bardağından az üzüm sirkem var. Çok kullanmanıza gerek yok. E, ister e, önce yapmamız gereken ne? Önce domateslerimizi rendeleyeceğiz. E, rendeleyerek başlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir kabım var. Rendelediğim için domatesin fazla suyunun fazla suyunu alacağım. Süzgeçte, böyle süzgeçte rendelerseniz daha kolaylık olacaktır size. O suyu, fazla suyu gidecektir zaten, alta e, posası size kalacak. Çünkü bize posası lazım. Tabii bir de rendelerken gerçekten biraz dikkatli olmak lazım. Yoksa e, parmaklar rendeleniyor. Evet, domateslerimi rendeliyorum. Ee, inanın ki çok lezzetli bir sos oluyor. Gerçekten e, herkes sizden tarifini isteyecek. Ya, özellikle acı seviyorsanız mutlaka acı yapın. E, acı gerçekten daha lezzetli oluyor. Ama hayır acı yapmayacağım diyorsanız e, acısız biber kullanabilirsiniz. Ola ki fındık biber kullanmak istemiyorsunuz, normal biber kullanabilirsiniz. O zaman ne yapmanızı öneririm? O zaman e, biberlerinizi rondodan geçirin. E, sallıyorum işte sivri biberinizi. E, daha içinde böyle ince olsun. Evet, gördüğünüz gibi domatesimi rendeledim ve suyu gördüğünüz gibi kabın içine aktı. Şimdi e, rendelediğim domateslerimi tencereme alacağım. Alacağım değil, aldım. Bu arada böyle şaşırıyorum. E, mazur görürseniz sevinirim. Evet, artık e, tenceremi ocağa alacağım ve domateslerimi kaynatmaya bırakacağım. E, ne kadar kaynattım? Ben bir yarım saat kaynatmam, e, kaynatmak yeterli oluyor.
Çünkü zaten domates rendelendiği için çok çabuk kaynadı. Bu yarım saatlik süre yetiyor. Ama siz, yani ben bu üç kilo malzemeden bahsediyorum. Ha, siz isterseniz malzemeniz daha fazlaysa o zaman kaynatma süresini biraz daha uzun tutabilirsiniz. Size öyle söyleyeyim. Evet. Artık sosum kaynadı, hazır. Şimdi robottan çektiğim sarımsaklarımı ilave ediyorum. E, sarımsakları robottan geçirdim ama biberlerimi değil, biberlerimi tüm olarak attım. Dediğim gibi ama siz sivri biber kullanmak istediğinizde, acı bir sos yapmak istemediğinizde onu da, o biberlerinizi de robottan geçirirseniz daha güzel olacaktır. Bu da size önerim. Evet, fındık biberlerimi de atıyorum. Dediğim gibi ben fındık biberlerimi küçük olduğu için tüm tüm attım. Çok fazla e, acı olmasın diye işin açıkçası çok fazla acı koymadım. Bu yeterli. Bu sefer çok acı olsa yenmiyor. Yenilecek gibi olmuyor. Tam bu üç kilo için kıvamında iki yüz elli gram fındık biber. Ben iki tatlı kaşığı kadar tuz kullandım. Size burada dört tane görünebilir ama kullandığım kaşık küçük olduğu için ben dört kaşık kullandım ama normalde iki tatlı kaşığı kadar ediyor. Size öyle söyleyeyim. Tuzunu da ilave ediyorum. Yarım çay bardağından az sirkemi ilave edeceğim. Zeytinyağımı ilave ettim. Şimdi gene karıştırıp bir on on beş dakika, on on beş dakika kadar daha pişireceğim.
Evet, şimdi bir on on beş dakika daha kaynatıp ocaktan alıp kavanozlayacağım. Evet, sosum hazır. Şimdi artık kavanozlama kısmı geldi. Bu arada e, kavanozlarımı ben e, dezenfekte ettim. Yani nasıl yaptım? Sıcak suyla yıkadım. Yine aynı şekilde sıcak suyla da duruladım. İyice kuruttum. Hiçbir şekilde içinde su kalmasın. Bu da çok önemli. E, tek kullanımlık kapaklar kullanıyorum. Eski kapak asla kullanmıyorum. Bu sefer e, soslarınız kapak tutmadığı için hava alacaktır ve soslarınız bozulacaktır. O da hoş olmuyor. Emekleriniz heba olmasın. Mutlaka tek kullanımlık kapak öneriyorum. üç kilo domatesden ne kadar sos çıktı? altı şişe sosum çıktı. Ama gerçekten bu güzel sosu mutlaka deneyin. İnanın ki o kadar lezzetli oluyor ki bayılacaksınız. Herkes de dediğim gibi sizden mutlaka tarifini isteyecek. Evet, soslarım hazır. Şimdi artık kapaklarını kapatıp kaldıracağım. Kapaklarını kapattıktan sonra ters çeviriyorum. Bir gece öyle bekletiyorum. Ertesi gün güneş görmeyen serin bir yerde muhafaza ediyorum. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Çok böyle e, bilek gücüne gerek yok. Kapağınızı üç ileri bir geri çevirdiğiniz zaman oturuyor zaten. E, ve kapaklar çok kolay kapanıyor. Hiç sıkıntı olmuyor. Evet, sosum hazır. Bu arada kanalıma abone olursanız, bana destek olup like atarsanız, görüş ve önerilerinizi videonun altına yorum olarak yaparsanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.